Üşüme, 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 üşüme ne olur. Yardım edin ne olur, yardım edin. Yardım edin, yardım edin ne olur.
Dizideki hamilelik sürprizleri de hız kesmeden devam ediyor. Esme'nin hamilelik haberi herkesin gündemindeydi. Şimdi ise sırada Suna var. Suna, mutluluk haberini herkese duyuracak ve bu da dizide yeni bir heyecan dalgası yaratacak. Ama esas merak edilen şey, Seyran'ın ne zaman hamile kalacağı. Ferit ve Seyran arasında barışmanın ardından her şey değişebilir ve bu birliktelik bir hamilelikle sonlanabilir. Yılbaşından sonra, Seyran'ın hamilelik senaryolarını izlemeye başlayacağız. Bu da demek oluyor ki, dizi tam anlamıyla hareketlenecek. Dizinin gerçek hikayesinde ise, kadının hem bir kızı hem de bir oğlu olduğu biliniyor. Bu da demek oluyor ki, senaryo gerçeklikle paralel ilerledikçe, o sahneleri biz de göreceğiz. Ayrıca, Betül'ün oyunları da yeni bölümde gün yüzüne çıkacak ve Gülgün ile Orhan, eski günlerdeki gibi bir araya gelecek. Bu da tam bir dramaya dönüşecek gibi görünüyor. Ve tabii, Ferit'in hayatı bu bölümde ciddi bir tehlikeye giriyor ama kurtuluyor. Halis Ağa'yı zor durumda bırakacak ve bu da büyük bir karmaşa yaratacak. Seyran ise büyük bir yanlış yaptığını fark edecek ve bu da ona başını derde sokacak gibi. Bundan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak, arkadaşlar. Yalı Çapkını severler, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki analizde görüşmek üzere, hoşça kalın.